Bir savaş var. Hatta savaş değil, bir soykırım var. Ama toplumsal bir soykırım da var.
Kesinlikle.
Ahlaki bir soykırım da var. Biz nasıl bu hale geldik?
Biz nasıl bu hale geldik? Biz gönüllü köleler olduk. Hani şimdi özgürüz diyoruz ya, özgürlük söylemleri yapıyoruz. Biz gönüllü köle olmaya razıyız ama ailemizin, toplumun kurallarına uymaya razı değiliz.
Değiliz.
Biz ruhlarımızı işgal etmişler. Gazali de der ki Gazali, ruh öyle bir ince latif bir şeydir ki çok ilginçtir. Beden maddi bir şeyken ruh manevi bir şeydir ve daha güçlüdür. Çünkü içimizden ruhumuz gittiği zaman biz ceset oluyoruz. Nasıl bedenin yaptığına ruh ayak uyduruyor, hayret ederim der. Gazali bunu çözememiş. Neden? İşte demek ki bedenime giydiğim, bedenime aldığım, içtiğim, yediğim, içtiğim her şey benim ruhumdaki o letafeti de bozuyor.
Bozuyor.
O yüzden bizim bedenlerimizi önce saldırıyorlar, algılarımızı ele geçiriyorlar. Bunu mesela size bir örnekle anlatabilirim izin verirseniz.
Lütfen.
Hep dil önce zihnimize girmiştir, zihnimizden kalbimize işlemiştir, sonra dilimize yansımıştır. En basit örneğini söyleyeyim size. Bak çok basit gelecek ama işte küçük küçük kaybediyoruz. Şair ne diyor? Ne olduysa bize azar azar oldu diyor, değil mi? Mesela şimdi bir topluma giriyoruz. Selamun aleyküm. Bu dizilerde nasıl oldu hocam? Ne dediler? Mafya babaları, böyle dizilerdeki mafya babaları. Nerede köylü, işçi varsa selamun aleyküm dedirttiler. Mafya babaları selamun aleyküm ve sonra tabanca çıkarttılar. Bunu selamun aleykümü sanki böyle köylü, cahil, hani ondan sonra ki köylü olmak bir ahlaklıysa köylü, görgülü zalimden daha iyidir.
Eğitimsiz.
Bunu unutmayalım. Görgülü olmakla ahlaklı olmak başkadır. Bunu konuşalım. Ondan sonra bu sefer herkes ne başladı? Merhabalar. Merhaba kötü değildir. Ama ben şunu diyorum. Toplumdan Allah'ın selam ismi de çekilirse biz ne yapacağız ya? Selamun aleyküm demenin bir şey gibi, ne diyelim, küçük, cahil, böyle bir görüntü verilmiş.
Alt sınıf.
Alt sınıf, çok güzel söylediniz. İşte selamun aleyküm demek ki dilimizden kaldırıyorlar. İki, şu ayet inmiş bir olay. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk hani diyor ya, Yahudiler geliyorlar ona diyorlar ki yarın işte bize Ashab-ı Kehf, Musa olayları, bunlarla ilgili soru soruyor. Diyor ki yarın gelin söyleyeyim. Bir ay sonra gelen ayet ne? İnşallah demeyi unutan o peygamber. Şimdi ne? Ayşegül Hanımcığım, umarım iyisinizdir. Umarım seninle yarın buluşuruz. Umarım öyledir. Bunu modern değil, bizim içimizdekiler yapıyor hocam. Diktim dediğim zaman bak gülümsediniz değil mi?
Evet, evet.
Umarım yarın buluşuruz. Umarım iyisinizdir. İnşallah'a ne oldu?
Nereye gitti?
İnşallah maşallah. Bak algı salgını.
İnşallah diyor, ne dediler hep televizyonlarda? İnşallah maşallahla olacak işler değil.
Olacak iş değil.
Bu ne demek ya? Bak dilimize ne kadar etki etmiş farkında bile değiliz. Ben bunu her yerde anlattım, diyor ki evet ya biz bunu ne kadar kullanıyoruz farkında değiliz. Çünkü algılar salgın olmuş, algımızı ele geçirmişler. Ben umarım dediğim zaman kendimi böyle üst düzey konuşuyor gibi hissedeceğim.
Daha modern oluyorsun.
Halbuki bu kötü bir Amerikan çevirisidir. Çünkü inşallahı nasıl çevirsin? Adam umarım diye Türkçeleştirerek çeviriyor.
Çünkü Allah izin verirse çeviremeyeceği için.
Umarım dedi. Umarım dedi. İnşallah dedi. İnşallahı kaldırdık, selamı kaldırdık. Bak bizim cenahtan bahsediyorum şu an. Daha diğer oyunlara gelmedik.
Oraya gelemedik daha.
Daha oraya gelemedik. Kelimelerinizde ne varsa gönlünüzde o vardır. Mevlana Hazretleri ne diyordu? Siz neye bakarsanız gönlünüzde o büyür.